Bakiki'ye hoş geldiniz sevgili gençler. Gençler, eğim konusuyla birlikteyiz. Buyursunlar efendim. Şimdi öncelikle bir eğim kavramını ifade etmeye çalıştık. Peki nasıl bunu ifade etmeye çalışmışız? Baki der ki bir kulak verelim. Baki der ki eğim M ile gösterilir. Burada gördüğünüz gibi eğim M harfiyle gösterilir. Eğimi dik üçgen üzerinde ara. Yani eğim kavramını bulabilmek için öncelikle bir dik üçgen veya bir dik üçgen modelinin olması gerekiyor. Peki bu dik üçgen modeli söz konusu olduktan sonra, onu bulduktan sonra nasıl eğimi buluyoruz? Böyle bir üçgen üzerinde dikey uzunluk bölü yatay uzunluk, dikey uzunluk yatay uzunluk oranı bize neyi veriyor? Eğimi veriyor. Şimdi burada iki tane örneğimiz var. Bir rampa modeli var. Bu rampa modelinin eğimi yüzde kaçtır demiştir. Bu eğimi nasıl buluyorduk? Eğim dediğimiz şey dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Dikey bölü yatay uzunluk diyoruz. Peki bu dik üçgen modelinde dikey uzunluk kaçtır? Kök 3'tür. Yatayımız da gördüğünüz gibi 4 kök 3'tür. Burada sadeleştirmeler yapılırsa yani kök 3 ile kök 3 gider. Burada 1 kalır. 1 bölü 4 olur. Ama bu eğimi kaç olarak, nasıl olarak istemişler? Yüzde olarak. O vakit 25 ile genişletirsek 25 bölü 100 olur. Eğim nedir bu durumda? %25 olur diyoruz. Bir sonraki örneğimizde ise verilen rampa modelinin eğimi %75 ise x kaçtır demiş. Burada da gördüğünüz gibi dikey bölü yatay diyoruz. Demek ki eğim oranı, eğim değeri dikey bölü yatay diyoruz. Yani dikey uzunluk bölü yatay uzunluk diyoruz. Kısaca yazdık. Eğimin değeri nedir? %75. %75'i şuraya bu şekilde yazıyoruz. Eşittir. Dikey uzunluk gördüğünüz gibi dik uzunluk 5'tir. Yatayımız da x olduğuna göre bu orantıda x'i nasıl bulacağız? İçler dışlar çarpımından içler dışlar çarpımını yapsak 100 ile 5'i çarpıp kaça böleceğiz? 75'e böleceğiz. O vakit kimle kim sadeleşebilir? Bunu 5'e böldük 1, 5'e böldük 15, 100 bölü 15 oluyor. Bu x değeridir. Hala bunu 5 ile bunu 5 ile sadeleştirirsek x eşittir 20 bölü 3 kadar olur. Bir sonraki alt konu başlığımız doğru eğimleri. Şimdi bu doğru eğimleri sağa yatık doğrular var, sola yatık doğrular var. Bunların eğimleri nasıl oluyor? Zaman zaman karşılaşıyoruz. Bunların işaretleriyle ilgili olarak sorular geliyor. Eğer bu bir doğru modeli veya doğru sağa doğru yatıksa eğim pozitiftir. Burada da şu doğruyu görüyoruz. Sağa doğru yatık. Yani şu anda şu kalem bu şekilde, bu diktir. Bunu böyle çevirdiğimizde sağa doğru eğilmiş oluyor. Dolayısıyla bu durumda eğim pozitiftir. Burada ise doğru sola yatık demiş. Normalde şu doğru ya şu kırmızıyla gösterdiğimiz, hadi kırmızı kalemle de gösterelim. Bu doğru şu anda böyle olsaydı dik olurdu. Dik bir doğru. Nereye dik? Örneğin şu yataya, buradan da bir yatay. X ekseni şurada gördüğünüz gibi. Bu doğru bu şekilde değil de sola doğru eğilmiş. Dolayısıyla bunun eğimi de nasıl olarak algılanıyor? Negatif olarak algılanıyoruz. Aklımızda bulunsun istiyoruz. Bir de yatay doğruların eğimi ve dikey doğruların eğimi var. Şimdi bu yatay doğruların eğimini nasıl not almışız? Eğimi sıfırdır demişiz. Bu şekilde yatay doğruların eğimi sıfırdır. Dikeylerin eğimi ise, bu gördüğümüz dikey doğruların eğimi ise tanımsızdır. Peki mantığını nasıl açıklayabiliriz? Şimdi eğim dediğimiz şey dikey bölü yataydır. Şimdi bu doğru modelinin, bu doğrunun aslında bir yatay uzunluğu var. Ama şu yatayı var. Lakin şurası, şu dikey diyebileceğimiz kısmı sıfır kadardır, yoktur. Dolayısıyla öyle bir benzetme yapılabilir. O yaklaşımla ifade edebiliriz. Sıfır bölü yatay uzunluk olacağı için şu dikey uzunluk yoktur, sıfır kadardır. O vakit sıfır bölü yataydan sıfır diyebiliriz. Demek ki yatay doğruların eğimleri sıfırdır. Peki dikeylerin yine eğim dediğimiz olay dikey bölü yataydır. Şimdi bu şekildeki doğrunun dik kısmı var. Ancak şu yatay kısmı dediğimiz kısım göremiyoruz. O vakit burada sıfır kadar bir mesafe var, uzunluk var diyebiliriz. Dikey bölü sıfır gibi bir durum vardır gibi yaklaşırsak bu durumda bize ne ifade ediyor? Bir Tanımsız olmayı. O vakit ne diyoruz? Dikey doğruların eğimi tanımsızdır. Aklınızda bulunsun. Gelelim denklemi verilen doğrunun eğimi nasıl olur? Nasıl bir yaklaşım göstereceğiz? İfade edelim. Ax artı by artı c eşittir 0 gibi bir doğrunun eğimi genel olarak eğim nasıl gösteriliyordu? M harfiyle. Peki böyle bir denklemde, bir doğrusal denklemde eğimi nasıl ifade etmişiz? A'nın B oranının eksilisi. Yani A'yı B'ye böl, eksi işaretlisini al. Peki Baki burada ne demiş? Kulak verelim. Baki demiş ki ben bunu tercih etmiyorum. Bir sebebi vardır herhalde. Bunu tercih etmememizin sebebi, bu şekilde yaklaşabiliriz ama tercih etmememizin sebebi belli bir süre sonra A'yı mı B'ye bölüyorduk, B'yi mi A'ya bölüyorduk, eksi var mıydı yok muydu gibi bir tartışmanın içerisine fazla girmek istemiyoruz. Girmenizi istemiyoruz. Diyoruz ki başka bir yaklaşım söz konusu olabilir mi? Evet. Y'yi yalnız bırakınca x'in katsayısı eğimdir. Yani böyle bir denklemde y'yi yalnız bırakın. Y'yi yalnız bıraktıktan sonra x'in katsayısı eğimdir. Bakın şurada bir doğru modeli var. Şöyle bir doğrusal denklem var. Böyle bir denklemde eğimi nasıl bulacağız? Demişiz ki şu formülden gitmeyelim. Biz bu formülden gidersek ne diyeceğiz? A'nın B oranı. Şurası A'dır bizim için. Bu da B'dir bizim için. Eğim eşittir A bölü B, yani 2 bölü 3'ün eksilisi. Ama bunu tercih etmiyoruz. Yani hem o şekilde yaklaşalım. Genel olarak y'yi yalnız bırakınca x'in katsayısı. Demek ki benim burada bu denklemde y'yi yalnız bırakmam gerekiyor. Bu da diğer ifadelerin, terimlerin eşitliğin diğer tarafına gitmesi gerekiyor. O vakit 2x artı 3y eksi 6 eşittir 0 gibi bir doğrusal denklemde 2x'i diğer tarafa işaret değiştirerek eksi 2x ve elbette eksi 6 da diğer tarafa artı 6 olarak gelecektir. Bakın sol taraftaki 2x ve eksi 6 gitti. 3y eşittir eksi 2x artı 6. Ne demişiz? Y'yi yalnız başına bırakın. Y yalnız. Y tek başına kalsın. Önünde de bir şey olmasın. Çarpım durumunda olduğuna göre her tarafı 3'e bölsek şu şekilde hem bu terimi 3'e bölmüş olacağız hem de buradakini bölmüş olacağız. O vakit şu 3'ler sadeleşir. Bakın y yalnız başına kaldı. Eksi 2 bölü 3x artı 6 3'e bölünce 2. Ne demiştik? Y'yi yalnız bırakınca x'in katsayısı. Y yalnız kaldı. X'in katı buradaki eksi 2 bölü 3'tür. Aynı yaklaşım. İşlemi yapınca belki biraz daha uzun sürdü ama daha sağlam bir yoldur. Bizim önerimiz bu şekilde yaklaşmanızdır.
2-3 tane örneğimiz daha var. Şu örnek soruda doğrusunun eğimi kaçtır? Sevgili gençler, gördüğünüz üzere burada y yalnız başına olduğu için direkt hemen x'in katı olan şu 2 sayısı demek ki m nedir? 2'ye eşittir. Çok kolay. Y'yi zaten yalnız başına vermiş. Y tek başına eşitliğin bir tarafında. Peki burada durum nedir? Y yine yalnız başınadır ama buradaki kat sayımız nedir? X'in katı nedir? Bunu biraz dönüştürmemiz lazım. Eksi 1 bölü 2 çarpı x yazarsam aynı şeydir. Çünkü bunun paydasında 1 var derseniz zaten x'i eksi 1 ile çarptığınızda eksi x, 2 ile 1 ile çarptığınızda 2 oluyor. Artı 7. Bakın x'in katı olan sayımız yani eksi 1 bölü 2 eğimdir. Demek ki m eşittir eksi 1 bölü 2. Çok kolay. Sıradaki örneğimiz ise doğrusunun eğimi kaçtır? Şiarımız nedir? Nasıl yaklaşıyoruz? Y yalnız başına kalsın. O vakit buradaki şu eksi 5x ile eksi 7 eşitliğin diğer tarafına gitsin. 3y eşittir eksi 5x eşitliğin diğer tarafına 5x eksi 7 artı 7 olarak gidiyor. Her tarafı da 3'e bölersek şunun tamamı 3, 3. Burada iki tane ayrı terim olduğu için ikisini de bölmemiz gerekiyor. Şunlar sadeleşir. Y eşittir 5x bölü 3 artı 7 bölü 3 ve x'in katı x 5 bölü 3 ile çarpılmış. Demek ki eğim nedir? Eğim eşittir 5 bölü 3. Şu ifadeyi ben biraz daha açmak istiyorum. Her tarafı 3'e bölünce yani 3y eşittir 5x artı 7. Bunu 3'e bölüyoruz. Eşitliğin diğer tarafının tamamını da 3'e bölüyoruz. Y eşittir. Bakın burada rasyonel sayıları biraz hatırlayalım. Aslında bu nereden gelmiş? 5x bölü 3 artı 7 bölü 3'tür. Şimdi paydalar aynı olunca zaten 5x ile 7'yi toplayınca şu ifadeyi elde ediyoruz. Ortak paydayı da aynen yazıyoruz. Ya böyle yazarız, ayrı ayrı paydalarda yazmış oluruz ya da burada olduğu gibi 3'e böldük. Buradaki terimi de 3'e böl, buradaki terimi de 3'e bölünce zaten hemen bu şekilde çıkmış oluyor. Dolayısıyla y yalnız başına, m de 5 bölü 3'tür. Sevgili gençler, ne olursanız olun Bakiki'ye abone olmayı pas geçmeyin, es geçmeyin diyorum. Bir sonraki dersimize kadar mutluluğunuz baki olsun.